Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Ee, sizlerden gelen hisselerin genel itibariyle teknik analiz çalışmasını yapacağız. Şu an e, var mı bir e, güncel bir oluşum? E, bir hedef fiyat var mı yok mu? Onlara genel itibariyle sizlerle beraber bakacağız. E, ben zaten e, günde e, en az e, otuz kırk tane şirket paylaşıyorum. Burada güncel oluşumlarını sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Twitter'dan da takip ederseniz bu tarz e, paylaşımlarımızı görebilirsiniz. Şimdi e, D S P C ile de başlayacağım. Şimdi D S P C e, bizim bir arkadaşımızın sormuş olduğu bir hissesi. Bize dedi ki bunların videosunu YouTube'da paylaşalım. Destek ve dirençler varsa bir formasyon hedefi, onun genel itibariyle bir ederini hesaplama yöntemine gideceğiz. Teknik analiz anlamda ama. Şimdi değerli dostlar, e, burada D S P C'ye baktığımızda birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, dördüncü temas ve burada e, maalesef ki işte çok fazla kalamadı. Ama son zamanlarda şuradaki çizgide fazla oyalamaya başladı. Yani biz burada diyoruz ki açıkçası teknik analiz dilinde biz diyoruz ki şurası stop loss noktası. Evet, zaten stop loss noktasına çok yakın bir seviyede işlem görmektedir. Ee, buranın altı kapanışlar gelmediği sürece, çünkü buranın altında on iki altmış sekiz seviyesinin altı kapanışlar gelir ise bizim bir diğer desteğimiz, yani aslında on numara beş yıldız diyebileceğimiz seviye on nokta seksen seviyesidir. Şimdi genel itibariyle formasyon onaylı gibi duruyor. Çünkü neden? on iki altmış sekiz seviyesinin üstünde olduğu sürece bizim teknik hedefimiz kaçtır efendim? Hemen şuradan bir çizgimizi çizelim. on dokuz yirmi beş seviyeleri, on dokuz yirmi beş seviyesi bizim için bir teknik hedef olarak karşımıza çıkıyor. D S P C'de bu şekilde. Hemen şöyle bundan sonraki hissemize bakalım. Tabii e, profilimde kopya çekeceğim. Şimdi Özak Gayrimenkul'e bir bakacağız. Bu arada arkadaşlar beğendiğim şirketleri de e, sizlere söyleyeceğim. Yani açıkçası beğendiğim şirketler var ise burada sizlerle beraber duygu düşüncelerimizi paylaşacağız. Sonuçta burası bizim kanalımız. Duygu ve düşüncelerimizi aktif bir şekilde, net bir şekilde ifade etmiyorsak bizim burada işimiz nedir? Şimdi evet. Burada Özak Gayrimenkul'e baktığımızda değerli dostlar burada yükselen bir kanalın içerisinde hareket ettiğini görebiliyoruz. Burada birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, dördüncü temas. Burada da aşağıda birinci temas destek bölgesi, ikinci temas, üçüncü temas, dördüncü temas ve artık burada tekrar tepki yükselişi gelmiş. Şimdi değerli dostlar, burası bizim için önemli bir direnç noktasıdır. Yani daha önce beş dört defa denemiş, kıramamış. dokuz elli beş seviyesi Ne zaman ki kırılırsa bu sefer ne diyeceğiz efendim buna? Diyeceğiz ki şuradaki kanal boyu kadar bir yükseliş bizi bekleyecektir. Orası da kaç T L'lerdir efendim? Hemen efendimize söyleyelim. on iki, yirmi iki, on iki, on bir, yirmi iki, on bir, yirmi beş bandı bizim için teknik hedef olarak karşımıza çıkacaktır. Destek noktası olarak da sekiz on seviyesi bizim için önemli bir destek noktası olarak yer alıyor. Burada Migros'a bakacağız. Migros'ta şöyle çok kısa vadeli bir görüntümüz var. O kısa vadeli görüntümüz aslında güzel bir görüntü. Hemen şöyle bir yakınlaştıralım efendim. Şimdi bunu on beş dakikalık grafiğe çevirdiğimizde aslında kapanış, e, kapanışa doğru son böyle on beş dakikada yirmi dakikada inanılmaz bir hacim girişi gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Şimdi burada da aynı yöntem söz konusudur değerli dostlar. Burada birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, dördüncü temas ve beşinci temas. Tabii bunu söylemek için erken. Şimdi bu on beş dakikalık grafik olduğu için e, bu tarz temaslarda, yani böyle dört temas, beş temastan sonra altıncı ya da yedinci temasta böyle hacimli bir kırılım geldiği an itibariyle biz ne diyoruz? Şuradaki kanal boyu kadar bir yükseliş bizi bekliyor diyor. Ama burası on beş dakikalık grafik olduğu için çok böyle verimli olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ama genel itibariyle şu anda baktığımızda yüz dört seviyesi bizim için teknik hedeftir. Burada e, destek noktası olarak da doksan iki altmış beş seviyesi bizim için önemli e, seviye olarak karşımıza çıkmış. Buradaki son hacim girişi güzeldir. E, tabii bunu pazartesi günü bir bakmak gerekiyor. Pazartesi günü bu hacimin devamı geldiği an itibariyle e, biz burada kısa vadede böyle güzel bir marş bırakabilme durumu söz konusudur. Şimdi Türk Telekom'a bakalım. Burada nasıl bir görüntü varmış? Bir formasyon hedef var mı yok mu? Ona bir bakacağız. Hemen şöyle bir bakalım. Bunu bir günlüğe alalım. Evet. Şimdi e, güzel bir kulp çanak formasyonu yapma çalışmaları devam ediyor. Henüz tam o bir onay almış durumda değil. Şimdi bizim destek noktamız efendim on bir seviyesi. on bir seviyesinin altı kapanışlar kesinlikle stop loss. Burada birinci temas, ikinci temas, üçüncü temasa doğru ne zaman gelir bilmiyorum ama büyük ihtimalle on üç Eylül ya da pardon dört Ekim, beş Ekim seviyesi e, tarihlerinde on üç yirmi sekiz seviyesi kırıldığı an itibariyle bizim için teknik hedef on sekiz altmış altı seviyesi olarak karşımıza çıkacaktır. Ve zaten buradaki seviyeyi açtıktan sonra da daha yolu açılabilme durumu söz konusu olabilir. Lakin formasyon daha onaylanmadığı için on bir seviyesine dikkat edeceğiz. on üç on bir seviyesi kırıldığı an itibariyle on sekiz altmış altı seviyesinde güzel bir marş bırakabilme durumu söz konusu olabilir. Hemen şöyle bir bakalım. Bizim beğendiğimiz şirketler işte Koç Holding'tir, işte Sabancı Holding'tir, Şişecam'dır.
Bunlar e, bizim için önemli şirketlerdir. O yüzden buradaki şirketlere dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Zaten e, her zaman söylemişim. Yani bunlar her zaman eğer bir insan e, güzel bir şekilde yatırım yapmak istiyorsa e, bir sepet oluşturması gerekiyor. Sepet dediğim şey yani holdinglerde işte Sabancı'yı mı beğeniyorsun, Koç Holding mi beğeniyorsun? Onlardan bir tanesi. Bu portföyde olacak. Camda şişe mi? Tamam. Savunmada Aselsan mı? Tamam, Aselsan da olsun. Ondan sonra enerji şirketleri seçeceksin bir iki tane. Gıdada seçeceksin bir iki tane. Aracı kurumu seçeceksin bir tane. Ve genel itibariyle böyle portföyünü sektörel bazlı büyüme hikayesi olan şirketlere yatırımını yapıp ondan sonra arkana yaslanacaksın ve hissenin gerçek ederine e, gitmesini bekleyeceksin. Şimdi burada e, Koç Holding'de güzel bir görüntü var mı? Hemen sizlere aktarmaya çalışacağım efendim. Şimdi burada bizim için önemli bir destek noktası var. kırk bir seksen iki seviyesi bizim için önemli destek noktasıdır. Şimdi aslında direnç seviyesinde kapatmış. Hocam nasıl bir dirençtir? Şimdi burada birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, dördüncü teması burada kırılmış ama endeks düşüşüyle beraber burada desteğin altına bir günlük kapanış gerçekleşmiş. Burada biz bir trap diyoruz. Yani ayı tuzağı e, olma durumu söz konusu olabilir. Açıkçası e, elli seviyesinin üstünde kapanışlar geldiği an itibariyle bizim için önemli seviyeler yirmi dokuz seviye, pardon elli dokuz seviyesi ve yetmiş bir T L'ye kadar gidebilecek bir yolu var. Bunun e, temel ederine baktığımızda zaten buradaki rakamların gayet makul seviyeler, gayet olabilir seviyeler. Yani gerçek ederine yansıtmasa da bile altmışlı yetmişli e, seviyeler bizim için ucuz seviyeler olarak karşımıza çıkıyor Koç Holding'de. Şimdi Sabancı Holding'e baktığımızda Sağ ol var ola. E, bu da aynı şekilde güzel bir görüntü var mı yok mu ona bir bakacağız. Şimdi burada da birinci temas, ikinci temas, üçüncü temastan sonra satış yemiş. Gayet normal, ta, gayet nizami bir şekilde gerçekleşmiş. Şimdi burada yirmi dört altmış iki seviyesi bizim için önemli bir destek noktası. Bizim için en önemli direnç seviyesi olarak karşımıza çıkan seviyeler, yani biz buna teknik hedef de diyoruz. Efendim kırk beş on altı ve otuz altı kırk seviyesi gidebilecek teknik hedefler olarak karşımıza çıkıyor. Yani kırk beşli rakamlara gitse bile dahi bu şirket hala ucuz mu? Hala ucuz, hala ucuz. Biz dokuz T L'den beri hala ucuz diyoruz. Hisse yirmi altı T L olmuş, gitmemiş diyoruz. Yani bu şirket daha gitmemiş arkadaşlar. Bu benim şahsi fikrimdir. Yani ne Sabancı Holding ne Koç Holding, yani şu an E, hocam ben almaktan korkuyorum cümlesini barındırmayacak iki tane şirketten bir tanesi. Kısa vadede düşerler. Yani bugüne kadar düşmedi mi arkadaşlar? Yani burada yirmi üç T L'den düştü geldi on sekiz on yedi T L seviyesinde. E buradan gitti otuz T L, otuz bir T L. otuz bir T L'den belki yine yirmi bir T L seviyesine gelecek. Onu bilemiyoruz. Belki yine yirmi seviyesine gelecek. Ha şimdi burası bizim için önemli olan noktalardan bir tanesi yirmi dört altmış iki seviyesi. yirmi dört altmış iki seviyesi kısa vadeciler için stop loss. Ama uzun vadede ki keza böyle elinde e, bu şirketi taşıyan, örnek diyorum bensem yirmi T L kadar da elimden çıkarmam arkadaşlar. Niye? Çünkü yani daha gidecek çok yolu var. Yani yirmiye gelir ise büyük ihtimalle burada hızlı bir şekilde kırk beşli rakamlara gidebilme durumu söz konusu olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bu tarz şu adam şuradaki kırk beşe odaklanıyor. Abi sen buradaki kırk beşe odaklanıyorsun da burada yirmi dört altmış iki var, burada yirmi on altı var. Bunlara da gelebilme durumu var. O yüzden eğer ki buralarda alım yapacak adam varsa şuradaki seviyeleri de düşünmesi gerekiyor. Buraya gelme ihtimali var. Ya burası borsadır, burası Türkiye'dir. Her şey mümkündür. Her şey olabilir. O yüzden buradaki şeylere dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Kademeli bir şekilde eğer ki her bir düşüş alım fırsatı gözüyle bakılması gerektiğini düşünüyorum. Bunlar benim şahsi fikrimdir. yirmi dört altmışa altmışa mı geldi? Bas. yirmi on altıya mı geldi? En büyük alımını buradan yap, ondan sonra kırk beşten elinden çıkaracaksın. Tabii gün gelecek. Bunları tekrar paylaşacağım. En son böyle düello hissemizden bundan yaklaşık altı yedi ay önce Koç Holding ile Sabancı Holding'in on sekiz T L seviyelerinde, e, hatta on ikili seviyelerinde biz burada çok böyle bas bas aynı şeyleri söyledik. E, kırk beş T L'ye gidecek, yine bilanço açıklayacak, yine ucuz olacak. Anlatabiliyor muyum? E, bu sefer kırk beşten bahsedeceğiz arkadaşlar. Ucuz diyeceğiz. O süre zarfı içerisinde otuz yediye belki yirmi altıya düşecek. Belki otuza düşecek. Tamam mı? Çünkü hiçbir şirket sonsuza kadar böyle gitmez. Ondan sonra tekrar yukarı gidecek. Bu sefer yetmiş seksene gider büyük ihtimalle. Aa, yani şu an seksen de olsa şu an bu şirketin hakkı seksen T L'dir. Hakkı seksen T L'dir. İskonto oranı hocam holdingler zaten iskontoludur. Onu da geçtim. Öbür türlüsü yüz T L olması gerekiyor abicim. Bu şekilde karlılık olacak, sermayesi bu şekilde olacak, şirket büyüyecek. Valla kırk beşli rakamlar. E, nasip kısmet, nasip kısmet, nasip kısmet. Bunlar boş rakamlar. Boş rakamlar. Şişeye bir bakalım. Hemen şişeye bakalım. Yani otuzlu rakamlar, yirmi beşli rakamlar, yirmili rakamlar adam almıyorsa daha ne diyeceğiz? Gerçi bunu da yedi T L'den almadılar, sekiz T L'den almadılar, dokuz T L'den almadılar, on T L'den almadılar, yirmi T L'den almadılar.
Ha, yirmi yedi T L'den mi alacaklar? Bilemiyorsun ki işte. Şimdi genel itibariyle yine aynı tarz, aynı hamam. Yani görüntü itibariyle hepsi aynıdır. Şimdi değerli dostlar bakın. Şimdi şirket hepimiz biliyoruz. Bu şirket yani şişe cam ucuz mu? Ucuz abiciğim. Sektörüne göre de ucuzdur. Her şeyine göre de ucuzdur. Bu demek değildir ki yirmi iki T L'ye gelmeyecek. yirmi dört elliye gelmeyecek. Gelebilir. Biz ona bir şey diyemeyiz ki. Ya, endeks sıkıntısı yaşar isek olabilir. Şimdi burada bak, bakacağımız seviyelerden bir tanesi artık yirmi yedi otuz dört, yirmi yedi kırk seviyesi de. yirmi yedi kırk seviyesinin üstünde hacimli bir kırılım geldiği an itibariyle bizim burada birinci hedefimiz otuz T L, ikinci hedefimiz o da buradaki otuz üç rakamları bizim için teknik hedef olarak karşımıza çıkacaktır. Bakın birinci temas, ikinci temas, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı temasta kırmış. Endeksle beraber şelale olmuş. Burada tekrar yukarıya gitmek istiyor. O yüzden değerli dostlar burada yirmi yedi kırklı seviyelerin üstünde hacimli bir kırılım geldiği an itibariyle yirmi dokuz yani otuz T L'ler ve otuz üç T L'ler bizim için hayal değildir. Yani gayet ucuz seviyelerde fiyatlandığını da görebiliyoruz. Buradaki aşağıdaki desteklerimizi de e, kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü sen buralarda alırsan e, yarın öbürsü gün kısa vadede böyle geri çekilmeler olursa üzülürsün. Şimdi Vestel'e bakalım. Son zamanlarda güzel bir atak yaptı. Aslında bir devam formasyonu içerisinde hareket ettiğini görebiliyoruz. Şimdi size ayrıntılarıyla beraber göstereceğim. Evet. Şimdi burası değerli dostlar omuz baş omuz formasyonu. Bu aynı zamanda günlükte oluşmuş bir şey. Yani açıkçası günlükte oluşan o omuz baş omuz formasyonları güçlüdürler. O yüzden bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi Vestel hep ucuz zaten. Evet, hep ucuz. Şimdi yirmi dokuz kırk seviyesine kadar gelse bile dahi bir şey olmaz cümlesini söylemeden önce ki zaten biz ilgili yerlerde söyledik. Tam yirmi dokuz kırk seviyesine kadar kabul etmiş. Fiyat değmiş. Ondan sonra tekrar yukarı gitmiş. Yani yirmi dokuz kırk seviyesine kadar da yarın öbürsü gün gelir ise de korkmamamız gereken şirketlerden bir tanesi. Neden diyecek olursanız çünkü burada yatırımcı ilgisinin ciddi anlamda arttığını görebiliyoruz. Yani bizim için teknik hedef olarak otuz dokuz ve elli beş seviyeleri, hatta otuz dokuz ve kırk dört seviyesi bizim için önemli direnç noktası, teknik hedef olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da sizlere söylemeden edemeyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ben bir suyumu içeceğim, bir iki tane de nargile içeceğim. Ondan sonra tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi unutmasınlar. Teşekkür ediyorum.